Karanlık gecelerde yaşlar dolar gözüme. Karanlık gecelerde o yaşlar dolar gözüme. Benim dağlarım duman oy, güneş vurmaz yüzüme. Benim dağlarım duman oy, güneş vurmaz yüzüme. Dünya yalansın dünya, böyle viransın dünya. Gün görmeden ömrümü de benden çalansın dünya. Dünya yalansın dünya, böyle viransın dünya. Gün görmeden ömrümü de benden çalansın dünya. Yürüdüm yollar uzun, gönlümü sardı hüzün. Yürüdüm yollar uzun, gönlümü sardı hüzün. Ağlarım hiç derdim bitmez, böyle yazılmış yazım. Ağlarım hiç derdim bitmez, böyle yazılmış yazım. Dünya yalansın dünya, böyle viransın dünya. Gün görmeden ömrümü de benden çalansın dünya. Dünya yalansın dünya, böyle viransın dünya. Gün görmeden ömrümü de benden çalansın dünya. Dünya yalansın dünya, böyle viransın dünya. Gün görmeden ömrümü benden çalansın dünya.